Bugünkü derin dalışımızın görevi şu: kuantum fiziği ile İslami kader anlayışı arasında e, şaşırtıcı bir bağ kuran bir akademik makaleyi çözmek.
Evet, ilk bakışta çok ayrı dünyalar gibi duruyor gerçekten.
Kesinlikle. Ortada binlerce yıllık bir paradoks var. Eğer her şey önceden belirlenmişse, yani kader varsa, sizin özgür iradeniz nerede kalıyor? Kişisel sorumluluk ne oluyor?
Hı hı. Klasik fizik, yani Newtoncu fizik, bu gerilimi daha da arttırmıştı aslında.
Aynen. Evreni tıkır tıkır işleyen öngörülebilir bir saat gibi resmediyordu.
Evet, ama işte makalenin iddiası tam da burada başlıyor. Diyor ki, kuantum mekaniği bu katı belirlenimciliği, bu saat metaforunu yıktı.
Ve teolojiye yeni bir e, nefes alanı açtı.
Peki ama nasıl? Yani bu köprü tam olarak nereden kuruluyor?
Makalenin yola çıktığı yer, kuantum fiziğinin getirdiği o ontolojik belirsizlik. Yani Heisenberg'in belirsizlik ilkesi.
Hı hı. Bu ilke bize diyor ki atom altı dünyada mutlak bir kesinlik yok. Onun yerine bir olasılıklar bulutu var.
Ve bu bizim yetersizliğimizden değil, değil mi? Yani ölçemediğimiz için değil.
Tam olarak. Bu gerçekliğin kendi doğası. İşte makale o klasik katı kader anlayışını yeniden düşünmek için tam da bu boşluk dediğimiz şeye odaklanıyor.
Anladım. O zaman makale bu boşluğu iki temel İslami kavramla birleştiriyor sanırım. Kesp ve halkı cedid.
Aynen öyle. İlk olarak seçim anı ve dalga fonksiyonunun çöküşü var.
Süperpozisyon dediğimiz şey değil mi?
Evet. Kuantum sistemleri siz ölçmeden önce tüm olası durumlarda aynı anda bulunur. Bir olasılıklar bulutu gibi. Makaleye göre bu, Allah'ın tüm potansiyelleri içeren ezeli ilmine benziyor.
Çok ilginç. Yani bütün ihtimaller zaten ilahi bilgide mevcut.
Mevcut, evet ve sizin özgür iradenizle, yani irade-i cüz'iye ile bir karar vermeniz.
Bir ölçüm işlemi gibi mi oluyor?
Tam olarak. O olasılıklar bulutunu tek bir gerçekliğe çökerten bir ölçüm gibi. Yani siz bir fiili kesbettiğinizde potansiyel olan şey gerçeğe, yani kazaya dönüşüyor.
Bu müthiş bir fikir. Bunu somutlaştıran o harika bir söz vardı Şems-i Tebrizi'ye atfedilen.
Evet evet, çok güzel bir metafordur o.
Kader, yolun tamamını değil, sadece yol ayrımlarını verir. Güzergah bellidir ama tüm dönemeç ve sapaklar yolcuya aittir.
İşte bu. Resmen anlattığımız şeyin şiirsel hali. Yol ayrımları, kuantumdaki o süperpozisyon hali.
Sizin seçtiğiniz dönemeç de, iradenizle gerçekleştirdiğiniz dalga fonksiyonu çöküşü. Harika.
Kesinlikle. Ve sentezin diğer ayağı da sizin de bahsettiğiniz gibi halkı cedid. Yani sürekli yaratılış fikri.
Evrenin her an yeniden yaratıldığı düşüncesi.
Evet, bu görüşe göre kuantum düzeyindeki o rastgele gibi görünen olaylar aslında tesadüf değil.
Onlar Allah'ın her an devam eden yaratma eyleminin bir yansıması.
Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde ne anlama geliyor? Bu derin dalıştan sizin için çıkarılacak en temel fikir ne?
Bence temel fikir şu. Kuantum mekaniği, kaderi statik, önceden yazılmış bir metin olmaktan çıkarıyor.
Anlıyorum.
Onun yerine ilahi ilim ile sizin seçimlerinizin sürekli etkileşimde olduğu, dinamik, canlı bir sürece dönüştürme potansiyeli sunuyor.
Ama bu bilim teolojiyi kanıtladı demek değil sanırım. Bu ayrım önemli.
Çok önemli. Bu bir kanıt değil. Daha ziyade katı determinizmin felsefi baskısını ortadan kaldırarak, kadim teolojik kavramların modern bilim diliyle yeniden yorumlanabileceği bir alan açıyor.
Yani bilimin burada bir belirsizlik var, ötesini bilmiyorum dediği yere teoloji kendi cevabını yerleştiriyor.
Aynen öyle bir diyalog alanı açıyor.
O zaman size üzerinde düşüneceğiniz son bir soru bırakalım. Makalede duanın askıda kalan kazayı değiştirebileceği belirtiliyor.
Hı hı.
Eğer sizin iradeniz kuantum olasılıklarını tek bir gerçeğe dönüştürebiliyorsa, bir dua bu olasılıklar alanını nasıl etkileyebilir? Belki de dua, o yol ayrımlarının kendisini değiştirmeye yönelik bir eylemdir.